Evet, hep konuştuğumuz bir konu. Savunma sanayi dışa mahkum mu? Bu konuda yerli üreticilerin sayısının artması ve savunma sanayinin giderek daha fazla yerli üreticilere dayanması Türkiye'ye neler kazandırır? Ve özellikle de bu tartışmanın etrafında döndüğü araçlardan birisi insansız hava aracı. Yani İsrail ile işte Türkiye arasında bir takım sorunlar yaşandığında her zaman gündeme gelen Heronlar ne olacak? İşte eğiten personel geldi mi, gitti mi? İsrail'in teslim ettiği Heronları kullanabiliyor muyuz, kullanamıyor muyuz? Peki tamam da bu insansız hava aracının hiç olmazsa bunun yerlisi yok mudur? Vardır. Bir süredir yerli üretici firmaların bu konuda çalışmaları var. İşte onlardan birisi ve çalışmalarını hayli ileri safhaya götürmüş olan birisi Baykar Makina'dan genç isimler stüdyomuzda. Selçuk Bayraktar, Ar-Ge lideri şirketin ve genel müdürü Haluk Bayraktar konuğumuz. Haluk Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Selçuk Bey hoş geldiniz. Şimdi bu konuda üretim yapan firmalardan biri sizsiniz. Ve en son özellikle bu Heron'un muadili sayılabilecek büyüklükte, donanımda, karmaşıklıkta bir araç da geliştirdiniz. Şimdi öncelikle bize şunu anlatın. Geliştirdiğiniz araç Heron'la karşılaştırıldığında eksiği, fazlası nedir? Bir karşılaştırma yapabilir misiniz?
Biz Türk mühendisleri olarak ülkemizde bildiğiniz gibi insansız hava aracı teknolojisi geleceğin havacılık teknolojisi. İşte F-35 uçağı son pilotlu jet uçağı olarak anılıyor. Dolayısıyla ülkemiz için çok kritik ve stratejik bir teknoloji. Biz işte 2000'li yıllardan bu yana bu alanda faaliyet gösteriyoruz. İlk çalışmalarımıza bunun elektronik ve yazılım sistemleri konusunda biz faaliyetlerimize başladık. Çünkü bunların ithali füze rejimleri kurallarına tabi olduğu için. Ve ilk geliştirdiğimiz sistemler işte Bayraktar Mini İnsansız Hava Aracı Sistemi ki şu an silahlı kuvvetler envanterine girmiş %100 yerli ilk hava aracı sistemi ve başarılı bir şekilde kullanılıyor. 12.000 sortin üzerinde uçuşu var. 200'ün üzerinde pilot yetiştirdik. Daha sonra robotik helikopter sistemi ve en sonunda şimdi bahsettiğiniz Çaldıran taktik insansız hava aracı sistemi. Tabii insansız hava aracı dediğimiz zaman içerisinde birçok farklı mühendislik disiplinleri var. Bilgisayar mühendisliği, havacılık mühendisliği, makina, elektronik gibi. Bütün bu alanlarda faaliyet gösterme durumumuz var. Ve biz şu an geldiğimiz nokta itibariyle işte geçtiğimiz Eylül ayında Sinop'ta deneme uçuşlarını tamamladığımız Bayraktar Çaldıran taktik insansız hava aracı sistemi teknolojik olarak Heron ve Bunun gibi dış rakiplerine göre teknolojik açıdan üstün bir sistem. Bunu niye söylüyoruz? Öncelikli olarak bizim geliştirdiğimiz sistem ilk uçuşunda, ki bu 2009 Haziran'da gerçekleşti. İlk uçuşunda otomatik kalkış, uçuş ve inişini başarıyla tamamladı ki bildiğiniz gibi Heron insansız hava aracı sistemleri Türkiye'de İsrailli pilotlar yardımıyla kullanılıyordu. Ama biz bu geliştirdiğimiz yerli teknoloji ilk uçuşunda bunu elde ettik, bu başarıya.
Şimdi bu sözünü ettiğimiz araçların savunmamız için önemini görüntü almak değil mi öncelikle?
Evet, yani bu insansız hava araçları sistemleri özellikle bu 90'lı yıllardan sonra gelişen A doktrinli harp kapsamında yoğun bir şekilde istihbarat ve keşif amaçlı olarak kullanılmaktadır. Bugün buna yönelik ülkemizde de yoğun ihtiyaç bulunmaktadır. Yalnız burada şunu da...
Bunlar şimdi sizin aracın kamerasından görüntüler.
Evet, şu an ekranda örneğin burası Sinop'ta yapılan deneme uçuşlarında. Burada bütün performans kriterlerini geliştirdiğimiz hava aracı başarıyla tamamladı. Burada deneme uçuşlarından görüntüler elde ediyorsunuz.
Peki gece görüşü, işte kaç metre irtifadan uçması gerektiği, işte ne kadar saat uçtuğu, bu gibi konularda nedir bu aracın özellikleri?
Örneğin, evet, şimdi bu konuda da kısaca ifade etmek gerekirse tabii araçlar tip tip. Örneğin taktik insansız hava aracı sınıfı dediğimiz hava aracı 25.000 feet'e kadar 10 saat, 14 saat gibi uçuş süresi, 150 kilometreden haberleşme menzili, çok yüksek irtifadan uzun süreli. Örneğin Kandil Türkiye sınırına 90 kilometre. Bizim yaptığımız yerli çözüm olan Bayraktar Çaldıran hava aracı bir saat içerisinde Kandil'i bulur, 10 saat orada uçuş yapar, hassas bir şekilde hedef kestirim faaliyetlerini icra eder ve daha sonra gelir otomatik olarak inişini gerçekleştirebilir. Ama örneğin bizim yakın menzil geliştirdiğimiz Bayraktar Mini insansız hava aracı.
Yok yok, ben özellikle bu Heron'a muadil.
Evet.
Çünkü kamuoyunun uzun süredir en çok tartıştığı araç bu. İsrail'le her diplomatik kriz olduğunda işte ne olacak? Bir defa bunların tesliminde bir takım sorunlar yaşandı. İşte istenen kalifikasyonlara gelip gelmediği konusunda bir gecikmeler oldu. Şimdi böyle olunca da her defasında insanların aklına şu geliyor. Yerli firmalar üretemiyor mu bunu? Evet, üretenler var ve onlardan biri de sizsiniz. Şimdi bu Türk Silahlı Kuvvetleri'nin terörle mücadelede ihtiyaç duyduğu konularda bu geliştirdiğiniz sistem tam tatmin edici bir yanıt sağlıyor mu?
Tabii Savunma Sanayi Müsteşarlığı ve Silahlı Kuvvetler öncelikle tabii ufağından başladı. Böyle bir teknoloji ülkemizde üretilebilir mi, üretilemez mi sorusunu bir anlamda cevabı olacak. O gözcü Bayraktar Mini İHA sistemi oldu. O binlerce, on binlerce sorti uçtu. Çok başarılı olunca daha büyüğünü üretmeye karar verdi. Gökmen Bey, az önce sordunuz, Heron'la farkı nedir diye sordunuz. Şimdi ülkemizde şöyle bir Asıl buradaki asıl kritik husus bu sistemlerin gövde aksamı değil, elektronik ve yazılım aksamı. Ülkemizde F-16 gövdesi de yapılıyor biliyorsunuz, yıllardır yapılıyor, başarılı bir şekilde kullanılıyor. Ama bu uçakların içine...
Şeyde değil mi? Turkish Aerospace'in TAİ'de.
Evet, TAİ Amerikan ortaklığıyla yapılıyordu. Bunların montajı, gövde aksam yapılıyordu. Ama içine giren en ufak bir elektronik aksam veya yazılımsal bileşen, yani uçağın beyni dediğimiz aksam, en kritik aksam bir anlamda yapılmıyor. Biliyorsunuz ki bugün artık piyade tüfeği dışında bütün modern silah sistemleri tetiğe bastığınızda içinde elektronik ve yazılım olduğundan içeride ikinci bir karar verici var. Yani pilot F-16'mızda uçuyor. Biz olası bir savaş durumunda. Tetiğe bastı, bir koordinat girdi bombasına. O bombanın nereye düşeceği belli değil. Ateşleyip ateşlemeyeceği de belli değil. Asıl buradaki önemli husus bu elektronik yazılım, elektronik donanım ve yazılımdan kaynaklanıyor. Eğer bu milli olmayacak olursa tam anlamıyla, biliyorsunuz Kıbrıs Harbi'nde de kendi gemimizi gidip vurduk. Tam anlamıyla bu silahların bize ait olduğunu bu çağda artık söylememiz mümkün değil. Heron'da Bayraktar Taktik İHA'nın en temel farkı depolarının daha büyük olması. Heron'un ve kanat açıklığının biraz daha fazla olması. Ama dediğim gibi zaten bu teknoloji çok eskiden beri Türkiye'de mevcuttu. Yani böyle bir gövdeyi üretebilme kabiliyeti, işte zırh malzemesinden, özel kompozit malzemelerden bu üretebilme kabiliyeti, bunlar mevcuttu. Ama içine giren, bahsettiğim, az önce bahsettiğim beyin sistemi, güdüm sistemi bu değildi.
Mesela atıyorum. Hı hı.
Bu uçaklarla birlikte bu kazanılmış oldu.
Peki kamera önemli mi?
Tabii bunu da Aselsan mesela örneğin yapabiliyor rahatlıkla.
Hı hı.
Heron'a takılan bugün.
Aynen onu karşılayan bir görüntüleme sistemi, bu da yapılabiliyor.
Tabii. Tabii tabii. Tabii tabii, yani çok yüksek irtifadan neredeyse insanın parmaklarını seçebilecek kadar 25.000 fitten, yani 8-9 kilometreden insanın parmaklarını, uzuvlarını seçebilecek bir kamera sisteminden bahsediyoruz.
Peki
Bunlar uyduyla mümkün değil. Ancak insansız keşif araçlarıyla bütün dünyada insansız hava araçlarıyla yapılıyor.
onlarla mümkün. Yani bölge üzerinde uçacak ve o sırada görüntüleri aktaracak.
Tabii.
Peki o görüntüler, elde edilen görüntülerin bir enformasyona dönüştürülmesi, merkezde bir karar mekanizmasına dönüştürülmesi, o açıdan nedir durumumuz?
Tabii. Bu açıdan da herhangi bir eksikliğimiz yok. Tabii ki görüntüler canlı olarak aktarılıyor ve onu değerlendiren özel görüntü kıymetlendirme personeli o alanda yetişmiş. Tabii bu termal bir görüntüden bahsediyorsunuz. Normal görsel ışıkla oluşturulmuş bir görüntü değil. Özellikle gece görüntüleme yaparsan, yaparken dünyadaki tüm teknolojiye sahibiz biz de aynı şekilde. Tabii bunun bazı kamerayla alakalı bazı özel sensör aksamı, bunlar farklı farklı yerlerden tedarik edilebiliyor.
Hı hı.
Ama bu kameraları da ülkemizde yapabilecek kabiliyet mevcut.
Tamam. Yani bu donanım epey ölçüde geliştirilmiş durumda.
Evet. Evet.
Eksik kalan bir takım unsurlar da giderilebilir.
Evet.
Ama buradaki en stratejik konu diyorsunuz, bu işin içerisindeki elektronik yazılım ve bu yazılımın %100 yerli ve milli olması.
Yerli olması.
Bunun yani savunmaya katacağı ayrıca bir durum var.
Evet. Evet. En büyük az önce söylediğim gibi, yani bu sistemlerin gerçek bir operasyonda Tümüyle bağımsız bir şekilde kullanılabilmesi için bu yazılımların ve elektroniğin muhakkak bu beyin sisteminin bir anlamda tümüyle özgün ve milli olarak geliştirilmesi gerekiyor.
Peki maliyet olarak nedir?
Bu uçakla birlikte
Yani mesela Türk Silahlı Kuvvetleri için yurt dışından almak mı daha ucuzdur yoksa bir yerli firma mesela sizden almak mı? Rakam vermenize gerek yok. Sadece aşağı yukarı benzer maliyetlerde, hatta daha düşük maliyetlerde demeniz bile yeterli bizim bu sorumuzun yanıtı için.
Evet, aslında biz geliştirdiğimiz sistemi karşılaştırdığımızda, ona muadil sistemi karşılaştırdığımızda ekonomik açıdan çok daha etkin olduğunu görüyoruz. Örneğin bizim Bayraktar Çaldıran 5'te biri bir maliyete çok daha üstün bir teknolojiyle yerli bir çözüm sunmuş oluyoruz. Ama burada iki nokta daha var. Yani bu konuyu ele aldığımız zaman...
Ama tam olarak o görüntüleme sistemi var mı şu anda onun üzerinde?
Evet, aynen. Performans olarak görüntü hedef tespit hassasiyeti açısından çok daha etkin. Otomatik kontrol özellikleri açısından çok daha etkin ve %100 yerli çözüm. Bakın burada aslında ekonomik etkinliğin yanı sıra ki ekonomik etkinlik de önemlidir tabii ki. Burada stratejik açıdan çok büyük bir kazanım var. Yani bu bir aslında bir bağımsızlık mücadelesi. Bugün yaşadığımız sorunları görüyorsunuz. Az önce sizin haberinizde de geçti. Başbakanımız maalesef Amerika'dan 2 adet işte Atak helikopteri talep ediyoruz. İşte İsrail'den insansız uçaklar alıyoruz. İsrailli pilotlar çekip gidebiliyor. Biz sonuçta Türk mühendisleriyiz, bu ülkenin insanıyız. Çekip gidecek bir yerimiz yok.
Yani onları hala yurt dışından istemek durumundayız.
Evet, bunlar maalesef bunlar ama geçin kalıcı çözüm.
Değil mi? Biz diyoruz ki hiç olmazsa şu insansız hava aracı herhalde teknoloji alanında, mühendislik alanında bu kadar beyinler yetişmiş, bu kadar insan yetişmiş bir Türkiye'de herhalde olur diye insan kabullenemiyor zaten aksini.
Evet.
Nitekim de var. Gerçekten üretim yapan şirketler var. Yalnız mesela bugün işte gazetede de dile getirilen bir konu vardı. Şimdi mesela bir NATO sertifikası mı isteniyor sizden bunu biraz daha ileri aşamaya geçirmeniz için?
Evet, aslında işte az önce dediğiniz gibi bu bahsettiğimiz şeyler geçici çözümler. Kalıcı çözümler bu ülkenin kendi insanının kendi mühendisiyle, Türk sermayesi, beyin sermayesi ortaya koyduğu çözümler kalıcı çözümleri oluşturacaktır. Sertifika konusuna gelirsek, tabii ki bizim geliştirdiğimiz hava araçları da biz bu projeleri silahlı kuvvetler, savunma sanayi ile ortaklaşa geliştiriyoruz. Yaptığımız proje mühendislik aşamalı belli kalifikasyonlardan geçiyor, denetimlere tabi. Ama bu bahsettiğiniz sertifika konusu ise şu şekilde. Şu an dünyada hiçbir insansız hava aracında uygulanmamış olan, işte Amerika'nın en çok yoğun kullandığı Predatör'de olmayan, İsrail'den aldığımız Heron'larda olmayan, NATO'nun yeni çıkardığı uçuşa elverişlik sertifikası adı altında şu an hangi otorite tarafından nasıl, ne şekilde verileceği de belli olmayacak şekilde bir sertifika bizden talep ediliyor.
Ve bu
Siz kimden alacaksınız bu sertifikayı?
Şu an bu belli değil. Yani bunu hangi otoritenin vereceği, nasıl, ne süreçlerden geçerek bunu alacağımız da belli değil. Ve biz işte bildiğiniz gibi bu taktik insansız hava aracı tüm performans kriterlerini geçti. Seri üretim aşaması için 2010 yılının Ocak ayında Savunma Sanayi İcra Kurulu'nca ki Başbakanımız, Genelkurmay Başkanımız ve Savunma Bakanı'ndan oluşur İcra Kurulu. Bu sistemi seri üretim kararı aldı. Yalnız şu an bu tür sertifika gibi işte uçuşa elverişli hiçbir dünyada insansız hava aracından istenmeyen ve halen dünyanın gündeminde olmayan bir konu. Çünkü bu insansız hava aracı. Üzerinde bir pilot yok. Bildiğiniz gibi pilotlu uçaklarda uçuş sertifikaları vardır ama pilotsuz uçaklarda bunlar yok.
Yani bu geliştirdiğiniz aracın Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyaçlarını karşıladığına dair testler zaten yapılıyor.
Tabii. Deneme süreçleri tamamlandı.
Onların istediği bir takım kriterleri karşılayıp karşılamadığı, ama bu NATO sertifikasını siz pek anlamlandıramadınız.
Tabii seri üretim aşamasına geçildi.
Evet.
Bu ilk şartnamede olmayan
Ha. Peki.
bir konuydu. Dünyada da bugün biliyorsunuz Amerika'nın işte Predator ve İsrail'in Heron uçaklarında dahi olmayan, şu an çok aktif bir şekilde kullanılan, hatta özellikle bu sertifikalar şart olarak koşulmuyor ki önüne ciddi bürokratik engeller çıkmasın.
Hı. Onlarda da olmayan bir şey.
Bu zaten yeni bir teknoloji ve havacılıkta da az önce siz söylediğiniz bir anlamda çağ dönüşümünü ifade ediyor. Biz geçmişte bundan 70-100 sene önce havacılık yeni doğarken dünyada Cumhuriyet'in ilk yıllarında uçaklar bezden üretilirken bir şekilde yakalamışız. Hatta yurt dışına satılabilecek nitelikte uçaklar üretmişiz. Atatürk'ün tam bağımsızlık vizyonu çerçevesinde işte Nuri Demirağ, Vecihi Hürkuş, Tomtaş Bombardıman Uçak Fabrikası. Ama bunlar bir şekilde dış müdahalelerle, dış müdahalelerin iç uzantılarıyla bir şekilde önleri kesilmiş. Havacılıkta yani belki o treni bir yana bir şekilde önü kesilmiş.
Yani o dallarda daha fazla ileri gitmemiz bir şekilde ya durmuş, ya törpülenmiş, ya ket vurulmuş.
Ama bugün artık 70-80 sene sonra havacılıkta bir paradigma dönüşümüyle yeni bir fırsat doğuyor. Ha bu nasıl bir fırsat? Bu az önce sorduğunuz gibi bu teknolojik anlamda bağımsız olma fırsatı.
Hı hı. Evet.
Yani eski atıl yatırımlara bağlı kalmadan bağımsız olma fırsatı.
Peki. Şimdi bu araçlar bölge üzerinde keşif yaparken işte PKK'lılar tarafından fark edilmeleri durumunda hedef alınma, düşürülme durumları var mıdır?
Bunu ifade ediyor insansız hava araçları tam olarak.
Nedir bu konuda?
Tabii insansız hava aracı denince en temel faktörlerden biri çok uzun süre havada kalması. Yüksek irtifadan keşif görünmeden ve sesini duyulmadan gözetleme yapması. Dolayısıyla bu sistemlerin bir şekilde radar iz düşümleri de çok düşük olduğundan öyle konvansiyonel silahlarla vurulmaları mümkün değil. Yani çok özel uçak savar sistemleri tarafından ancak radarla kilitlenip vurulmaları mümkün.
Zaten işe yaramalarının nedeni de bu yani.
Evet. Zaten onun haricinde bir savaş durumunda insansız olmasının asıl sebeplerinden biri bir F-16 <clears throat> kaybettiğinizde belki savaşı kaybediyorsunuz ama bunda insan olmadığından Bu anlamda riskleri çok azaltmış oluyorsunuz.
Peki. Peki. Selçuk Bayraktar, Haluk Bayraktar, çok teşekkürler katıldığınız için. Tekrar ediyoruz sayın seyirciler, yerli sanayinin savunma ihtiyaçlarını karşılamada öne geçmesiyle az önce de konuştuk, Türkiye'nin elde edeceği birden fazla fayda var. En başta stratejik olarak dışa bağımlılığın azalması gibi. Bu konuda üretim yapan Türk firmalarının sayısı artıyor. İşte onlardan birinin mühendislerini, yöneticilerini ağırladık.